Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızdayız.
Evet arkadaşlar. Ezgi şimdi sizlere solo test oyununu gösterecek. Bakalım kaç tane bırakacak. Hadi başlayalım bakalım Ezgi. Evet, başlıyoruz. Abisiyle yarışma yapalım dedik ama abisi kabul etmedi Yusuf Emre.
Evet.
Hadi bakalım biz şimdi Ezgi ile tek yapalım. Kaç tane bırakacak bakalım Ezgi.
Bir tane bırakayım.
Bir tane bırakabilir misin? Bir tane bırakırsan çok güzel. Çok zeki oluyor galiba o zaman Emre.
Arkadaşlar da seviniyor.
Nasıl?
Seviniyor.
Sevinirler mi arkadaşların? Evet, hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Emre de geldi. Bakıyor şimdi buradan bize. <laughs> Evet, Ezgi devam ediyor. Evet, bayağı bir azalmaya başladı sanırım. Evet Ezgi'cim. Emre de geldi. Kaç tane kalır sence Emre?
4 ya da 3.
4 ya da 3 mü? 4 tane kalırsa, 3 tane kalırsa daha iyi tabii, değil mi?
Hı hı.
Bakıyorum.
Evet. Evet. Bayağı bir azaldı ama daha fazla kalacak gibi geliyor bana. Evet. Kaç tane <laughs> kaldı Ezgi? Çok kaldı. 3, 5, 7 tane kaldı.
7. Hadi bakalım.
<laughs> Sıra Emre'de. Evet. Şimdi Emre'de sıra. Emre başlıyor. Evet, el salladık Emre. Başlıyoruz bakalım. Ezgi 7 tane bıraktı. Emre'de kaç tane kalacak bakalım. Ezgi sence kaç tane kalır? Buraya bir bak. Kaç tane kalır?
Bir bence.
Bir mi? <laughs> Bir tane kalırsa çok güzel Ezgi.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Devam ediyor.
Bir tane bırakalım.
<laughs> Bir tane bıraksın. Ama sen 7 tane bıraktın.
<laughs> Bir tane bırakamadım mecbur.
Daha bir dahaki sefere bir tane bırakırsın. Olur mu? Hı?
Baba, ben bir daha çekeyim.
Tamam, bir daha çekelim.
Çok iyi oynuyor.
Çok güzel <laughs> çok güzel oynuyor değil mi? Evet. Emre?
Ne?
Nasıl gidiyor?
İyi.
Evet. Emre bir kanadı bitirdi. Diğer kanada geçti. Diğer kanat da bitiyor. Emre bayağı bir tecrübeli gidiyor sanki Ezgi.
Ben?
Sen de tecrübeliydin. Emre her köşede birer tane bırakmakta kararlı galiba. Yok. O köşede bir tane kaldı. Evet, Emre bayağı
Sen yamuk yamuk yapıyorsun. Düz yapman gerek abi.
bir başarılı gidiyor Ezgi. Evet.
Bir tane bırakacak abi.
Ama yok. 2, 4, 5 tane.
Hey, ben kazandım.
Evet, Ezgi ve Emre kazandı. Bir dahaki sefere, tamam mı?
Ben kazandım.
Hadi bir daha.
Tamam, hadi bir daha.
Arkadaşlar ben kazandım.
Evet, bravo, Emre kazandı. Bir el sallayın bakalım.
Ama bir daha ben yapacağım.
Tamam, tekrar yapacağız. <laughs> Hadi bakalım.